Evet arkadaşlar. Evrensel fiş. 5000 tane var. 5000 tane evrensel fiş var. Şimdi bunları açacağız. Dur, dur, ilk önce şu ücretsiz açayım da. Şu ücretsiz çıksın. Bunu arayayım. Güzel seçim diyecek ya dedim ama ben çünkü çok güzel seçim yapıyorum. Seçimler. Bak bu olur. Defans. Blanche olur Blanche. Palmer da olur. Hepsi olur da çıkmayacak işte hiçbir onun. 150 Ragnar güç parçası. Benim 150 Ragnar Ragnar'la işim yok. Hadi lan 108 111 ya da 107. Ya kanka. Oo. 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 Veri deli. Oha. Oha lan. Oğlum çok iyi he. Harbiden arkadaşlar cidden 60 tane çok iyi. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir sayı arkadaşlar. Bakın. Baksanıza. 200 tane oldu la. Oh my god. Oh. Arda Güler alsam mı? Babayı alırım Arda Güler. Daha nereye alıyorum? Bir dakika. Bir Bislamino. Bismillah. Mero Marca Sarto. Onu da almam. Despacito. En Americana destino. De Puerto Rico. Despacito. Todo en el Mara Correlco. En sine siva nene china domesca. En sine loro medaligasla. Despacito. Değdi bu arada. O kadar biriktirmem falan değdi. Arkadaşlar. Bir de ben bunu alamıyorum ya bak. Burada 50 bin mi? Yok lan 500 bin tane şey var. Alamıyorum bak. Alamıyorum alamıyorum çünkü takasa git diyor. İlla bir takas yapacağım. Bir dakika bu arada onun çıkma olasılığı ne kadarmış ona bir bakmak istiyorum. Benim Ragnar Magnor işte işim yok dedim de işim var benim bununla çok fazla. Çok işim var. 60 Ragnar gün ışığından sonra oha lan 1.45 20 tane çıktı 09. Keşke o 1.45'likten ne çıksaydı biliyor musun?
1.45'ten 111 yani oyuncu satılamaz. 105 satılabilir miydi? Satılabilirmiş. Yapma. Aman neyse. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şeyin arasında kaldım. Bu 200'ü harcayacağım. Ya 5000 tane evrensel fiş daha gelecek ya da gelmeyecek. Bu riski alayım mı? Alayım mı böyle bir risk? He, ya 5000 evrensel fiş gelecek çünkü Zaha almıştım ben 108'lik ve gelmişti 5000 tane evrensel fiş. Hı? Alayım mı bu riski göze? Arkadaşlar sıkıntı iş. Yani siz kanka Bargeval alayım mı? Bargeval. Ya ama çok güzel bir şekilde biriktir. Bu ne lan böyle Sigma boy gibi? Şuna bakın. Neyse. Ama biriktirip güzel şeyler de alabilirim. Hayırlı uğurlu olsun. Selamun aleyküm Bargavel abi. Düşünsene satılabiliyor mu? İstediği kadar. Yes! Bak 5000 evrensel fiş. Yes! Ama dur. Şöyle bir şu Campbell abinin yerine koyayım da Campbell abinin yerine koyayım da. Bakayım 112 olursa alacağım. Heh, olmuyor. Olmuyor. Bu yüzden Campbell'dan devam. En büyük Campbell. Başka büyük. Ya doğru kes ya. Hadi bakalım 5000 evrensel fiş oldu. Tekrar açabiliyor muyuz yoksa günde bir tane mi? Günde bir tane mi? Lütfen olmasın. Hayır. Yes, yes. Bismillahirrahmanirrahim. Elde kuddüsü inna binna ateyna kel kevser. Uy. Hangisini alsam? Having Beom alacağım. Bu mu daha pahalıdır bu mu? Ya da bunu alacağım Pepe, şaka yaptım. Ya da bunu alacağım. Hangisi daha pahalıdır lan? Ha? O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik dik çorabımı dik. Bunu alacağım, bu daha pahalıymış. Ama satılabilir mi? Ya o satılabilir. Anahtar Goçi. Aşk aptalca aşık mı oluyor? Bir dakika dur bekle. Abi heyecanlanma. 40 milyon. İnşallah satılabiliyordur. Yes! Yes baby. Kolay da oldu. Ya kanka tatilde çok mallaştım ha. Ya var ya harbiden tatilde çok mallaştım ya. <laughs> Neyse siklet. Oğlum bunları satsam ne güzel olur. Ha.
Öküz gibi para gelirim. Bir videonun da sonuna geldik diyek mi o zaman? Diyek. Diyek. Diyek Marcus Rashford. Okan. Yani kanun reklamı kaç ediyor? 100 ediyor. 100 benim hayatımda gördüğüm en düşük sayı. Ay ya ne yüzü, bin bin. Bir an önce şey olması lazım ya. Okulların açılması lazım. Despacito. Bu ne lan? Dayı Robert Lewandowski'ye benziyorsun. Yok lan, Griezmann'a. Türk bakalım ya, videoyu kapatıyorum, çok uzadı ya. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Seviliyorsunuz. Satıldı. Ya bu satılmış. Bırak lan. Bırak ya. 49 olması lazım bunun. Yes, 49 olur. Neyse, bir videonun da sonuna geldik. Umarım ki videomu beğenmişsinizdir. Bugün de burada bitiriyoruz. Bu arada takımım böyle arkadaşlar. Takımıma bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Daha dün bunu aldım. Bugün de bunu 110 gen yaptım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu arada 116 Yasin'in hiçbir etkisi yok takımıyla. Neyse arkadaşlar, seviliyorsunuz. Bay bay.